Merhabalar sevgili arkadaşlar, Marifetli Kankiler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Eminim böyle gördüğünüz pullu oyalardaki tek zarif oya diyebileceğim bir model, iğne oyasını aratmıyor arkadaşlar. Tek seferde tamamlanıyor, hem de çok şık, kalıp gibi duruyor. Bu modeli sizlerle kesinlikle paylaşmalıyım dedim ve modeli inşallah çekmeye başlayacağım arkadaşlar. Sizlere umarım faydalı bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınıza destek olursanız çok çok mutlu olurum. Yazmam Reyyan marka taş rengi sıfır üç kod numarası. İpimiz de yine Leylak marka kod numarası sıfır üç hanımlar. Birebir harika bir uyuma sahip ipimizdir. Pullarıma gelecek olursam pullarım leopar pullardır. Şöyle altı milimlik, ütüye kesinlikle dayanıklıdır. Ütüye dayanıklı olduğunu bilseniz bile hanımlar mutlaka pullarınızı e, böyle bir ütü değdirin, e, örmeden önce ütüleyin. E, çünkü bazı pullar gerçekten kaliteli diye satılıp ütüde deforme olan pullar var. Huylandığınız pulları kesinlikle önce bir şöyle ütü üstünde gezdirin. Ütüye dayanıklı değilse de hiç emeğinizi zayi edip pulları örmeyin arkadaşlar. Ben mesela yerine gidip aldığım halde bazı pulları inanın bilemiyorum. E, mesela çok beğenerek bir tane renk pul almıştım. Az önce ütüde ütüledim, denedim. Aslında o pulla yapacaktım. Ütüde eridi maalesef ki pul. O yüzden bazı bak bu mesela kesinlikle ütüde hiçbir deforme olmadı. Ütüledim. E, ondan sonra müşterime de gönderdiğim pulluları kesinlikle hanımlar ütüde deforme olmayacak pullardır. Çünkü ben ütüleyip deneyip ondan sonra bakıyorum. Ondan sonra örüyorum ve ondan sonra müşteriye gönderiyorum. Çünkü müşterimle sorun yaşamak istemiyorum arkadaşlar. Bu pulların birçok damla olan şekli var. Birçok şekli var. Ben bu şekilde altı milimliğini bu modele kullanmayı uygun gördüm. altı milimliği de gerçekten daha kibar oluyor. Ve modelime başlamadan hemen şu bilgiyi de vereyim arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız uzun oluyor diye sıkılıyor oluyor biliyorlar. Videolarımdan dilim dönmedi bir an, kusura bakmayın. İlerletip izleyebilirsiniz yani hanımlar. Ama ben bu bilgileri önden vermek istiyorum. Çünkü sonra yaptıkları zaman siz böyle dediniz de siz bunu dediniz demediniz davası olmaması için. Yazmamızın zürafasını şöyle iki zincirle zürafamı yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen modelimi de göstereyim sizlere. Gerçekten çok zarif bir model. İğne oyasını aratmıyor. Şöyle bakın arkadaşlar, iğne oyası zarifliğinde diyebileceğim bir model. Tek seferde tamamlanıyor. Çok kibar, ütüsü çok kolay, çok da gösterişli, çok şık duruyor. Gerçekten çok beğendim. Bütün renk yazmaları yapılsa harika bir e, duruşu var. Mutlaka deneyin derim. Denemeden kesinlikle geçmeyin dediğim model diyebilirim arkadaşlar. Çünkü tek seferde de tamamlanıyor.
Modelimin e, örmüş olduğum yerden devam ettireceğim. Başlangıç noktası karışık değil arkadaşlar. O yüzden örmüş olduğum yerden sizlere devam ettirmek istiyorum. Şöyle başlangıç noktama bakın. Şimdi oradan sizlere göstereceğim zaten nasıl olması gerektiğini. Ama bu modeli kesinlikle deneyip e, beni de Instagram'da etiketlemenizi bekliyorum arkadaşlar. E, Instagram sayfamda yine aynı isimle Marifetli Kankiler. Şimdi modelimi ilk başındaymış gibi sizlere anlatmak istiyorum. Diyelim ipinizi tığınıza sabitlediniz. Şöyle başlayacak olduğunuz e, tığ battısından giriş yaptınız. Giriş yaptık. Hiç buraya hemen bir ilmeksiz, e, ilmeksiz şeklinde battım. Hiç zincir çekmeden direkt bir tane milüstü alıyorum. Yanındaki zürafanın içinden giriş yapıyorum. Bakın iki iki ilmeği hiç uzatmıyorum. Bakın iki iki hemen çektim. İlmeği hiç uzatmadım. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. on tane zincir çektim ve o yapmış olduğum ilmeğin içinden battım bu şekilde. Bakın arkadaşlar, o ilmeğin içinden hemen giriş yaptım. bir iki üç dört beş altı. altı tane zincir çektim. Bu yapmış olduğum halkanın içinden bakın bu şekilde tam ortalayıp batıyorum. Şöyle bir zincir çektim. Yazmamı şöyle döndürdüm. Bir tane pulumuzdan alıyoruz. Pulumuzu ipe dizme meselesi yok. Pulu ipe dizme meselesi gerçekten çok sıkıcı arkadaşlar. Dizmemiz gerektiği, yani salkımlı olan pullularda. Pulumuzu bu şekilde aldım. Kapattım. İpimle tığımın arasından arkaya atıyorum. O kadar da sıkı yapmışım ki şey ilmeğin içinden zor geçirdim. Kapattıktan sonra şuradaki bakın şu zincirin arasından bunu buraya sabitledim şöyle. bir iki üç dört beş altı yedi sekiz dokuz on. on tane zincir çektim. İsterseniz burada eliniz sıkı ise hanımlar on, dokuz, hani eliniz çok sıkı ise on, eliniz çok sıkı değilse dokuz. Buradaki mesafe ayarındaki zincir siz ayarlayabilirsiniz. Bir tane zürafa atladım. Bakın arkadaşlar, bir zürafa atladım. Burada hemen buraya battıktan sonra bir milüstü alıyorum. Sıradaki tığ battısından giriş yapıyorum. Önce iki, sonra iki. Şöyle. Hiç ilmeği uzatmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim.
Buradaki ilmeğin yapmış olduğum bakın ilmeğin içinden buraya giriş yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı zincir çektim. Şöyle yazmamı döndürüyorum. Şu zincir halkasının içinden batıyorum. Bakın. Battıktan sonra şöyle bir zincir çekiyorum. Yazmamı yüzüne döndürüyorum. Pulda çok fazla pulu gitmiyor hanımlar bu modele. Şuradan bakın tığıma pulumu taktım. Bu şekilde kapatıyorum. Kapattım. Pulumu ipimle tığımın arasından şöyle arkaya atıyorum. Çünkü düzgün dursun. Hani bu şekilde yaptığınızda pullarınız daha düzgün duruyor arkadaşlar. Sonra şuradaki zincirin arasından bakın katın arasından batıyorum şöyle. Bunu buraya sabitlemiş oldum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on zincir çektim. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Başta da dediğim gibi arkadaşlar, buradaki zincir sayısı sizin elinizin sıklığı ve gevşekliği ile alakalı ayarlamanız gereken sayıdır. Ütülenmiş yerine bakın böyle arkadaşlar, inanın bakmaya doyamadığım bir model diyebilirim. Şimdi bir tane daha yapalım arkadaşlar. Çok anlaşılır olsun istiyorum çünkü. Buraya bakın milisüsüz battıktan sonra bir milis alıp hiç zincir çekmiyorum. Sonra sıradaki tığ battısından giriş yaptım. Önce iki, sonra iki. İlmeği kesinlikle hiç uzatmıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. on zincir yeterli geliyor hanımlar. Bunlar daha fazla uzun olduğu zaman çok da şık durmaz. Bu e, gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Aynı o ilmeğin içinden bakın buradan battım bunu. Şöyle göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani sırf zincirden oluşan bir oya. Buradan altı tane zincir çektikten sonra şu ilmeği çekmiş olduğum zincir halkasının ortasından bu şekilde giriş yaptım. Bir zincir çekiyorum. Şöyle döndürdüm. Pulumuzdan aldık, bu şekilde kapatıyorum. Şöyle arkaya attım pulumu. Buradan da pulu sıkılamış oldum. Yani bunu bu şekilde yaparak pulumu buraya sabitlemiş oluyorum. Sonra şuradaki zincirin içinden hemen yukarıya çıkarken kullanmış olduğum zincirin içinden şöyle göstereyim çok yakından. Çünkü anlaşılır olmasına gerçekten çok önem vermeye çalışıyorum. Umarım sizlere de faydalı oluyordur arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Bir zürafa atlıyorum. İkinci zürafadan giriş yapıyorum. Bakın buradan. Şimdi Modelimiz yeterli olacağını düşünüyorum. Anlamayan arkadaşlarımız videoyu geri sarıp tekrar izleyebilirler. Modelim bu şekilde hanımlar. Gerçekten ütüsü çok kolay. Hem ön yüzden hem de arka yüzünden baskın bir ütü vurduğunuzda kalıp gibi bir model ortaya çıkıyor. Mutlaka deneyin diyorum arkadaşlar. İğne oyası zarifliğinde gerçekten harika bir model olduğunu düşünüyorum. Umarım sizlere de faydalı bir video olmuştur. Modelimin yakın çekimlerini Marifetli Kankiler Instagram sayfamdan bulabilirsiniz. Şöyle. Yapacak olduğunuz beğeni ve yorumlarınız için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.